Evet.
Ha, başladı.
Başladık. Günaydın Bengisu.
Evet. Günaydın.
Heyecanlı mısın?
Yani biraz.
Yukarıda 47 yazıyor. 47 dakikalık zamanımız var. Kuaföre gidiyoruz.
Benden sorsan numanlardır derdim.
Bu kızı.
Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim.
Şimdi benimkisi bitti.
Var ya,
Ablamınkini gösteriyorum hemen.
gönlümde hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde, beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi.
Şimdi giyinmeye gidiyoruz. Makyajım benden, hazır mısın buna?
Hazırım. Hiç kimseyi senden başka.
Hadi bakalım devam. Ablacığım heyecan durumu.
Ama salla gitsin ya. Olduğu kadar.
Müzik koyacaksın değil mi sen buralara?
Olmadığı kadar.
Koymazsan kalırım böyle
Gebertirim seni.
İyi, her şey yolunda.
<laughs> Gülerek gebertirim seni.
<laughs> İyi ya şey.
Rahatım yani.
Tayfun'a koyalım mı karabiber tuz?
Makyajını ben yaptım bakın.
Vallahi artık o sizin. <laughs>
İnsafınıza kalmış.
Küçük fincan getirdim az içsin diye.
Aynen, insafa kalmış.
Minnak.
Tamam.
Hani koyarsak birazcıktan bu kadar beklemiş, bunu da katlanıversin. Değil mi Begüm?
Bakacağız bakalım.
Nelere katlanacak o?
Karabiber, tuz, kekik.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Hasan abine yaptık. Ben getirdim kahveyi. Ama bir baktım adamın elinde kahve var.
Eyvah.
Bayanlara bir tarafta, sığmadı erkekler bir tarafta. Sen gitsen bayanların yanında kahve gelirken al kahveyi otur. Sonra geçmiş erkeklerin de kahve içiyor. Biz kahveyi getirdik, benim kahve elimde patladı.
İnanmıyorum ya. Tam Hasan Hoca'dan beklenecek bir şey yalnız.
İçeride ada diyor ki kahvenin içine diyor tuz koyacak mısınız diyor şimdi bana gelirken. Ha, ben ki baban diyorum içti mi diyorum başkasına vereceğiz diyorum. Koyacağız mı koyacağız mı? O çok meraklı. Ben ne diyor beni diyor isterlerken diyor kahvemi tuz koyun beni isterlerken yani. Oğlum dedim doğru söylüyorsun.
Kıymetli ol inşallah.
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın, gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dalmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar, doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Günlerin olacak inşallah.
Yeni adamı sana bulamayız.
Ya bir şey olmasa çıkar gelin de işte.
Biz 58 yıllık evliliğimiz var.
Bir sevinçler hapisiz evde.
Güzel Allah'ım hepinize nasip etsin.
İnşallah.
Amin, amin.
Amin, amin.
58 yıl oldu.
Yine canım hayatım aşkım onlar öyle.
83 yaşındayım.
Evet.
Allah herkese göstersin.
Amin.
Amin,
Amin inşallah.
Ben çok mutluyum.
amin.
Hem abim için hem ablam için. Bu zenginliği bana gösterdiği için Rabbime şükürler olsun.
Sağ ol dayıcığım.
Amin.
Ne güzel. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Çok güzel. İnşallah.
Allah uzun ömürler
Çok güzel.
Amin.
versin inşallah abi.
Hayırlısı.
Allah geri kalanlara da bu mutlu günleri göstersin. Onları
Amin.
İnşallah.
unutmak yok.
Amin. Evet amin.
Maşallah arkaları var inşallah.
Bunlar
Onları bizler de görmek isteriz.
Ya.
İkişer tane yeri var arkada.
Evet, yedek var.
Ya.
<laughs> Bunun biteceği yok zaten, iyi oldu bir.
Değil mi yani?
Ya.
Başka çare yok.
Ya.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Çok şükür. Buna da şükürler olsun.
Bu şekilde yaşamayı öğreneceğiz.
Evet.
Evet.
Biteceği yok gerçekten öyle.
Kaç Nisan'dı? 20 Nisan mıydı? Neydi geçen sene?
19. 19 Nisan.
Evet, 19.
19 Nisan mıydı ya? Bak neredeyse senesi olacak.
Evet.
Evet, ne kaldı Nisan?
Ya.
Mart bir ay sonra öyle.
Evet, evet. Ya çok şükür.
Bir yıl oldu.
Çok şükür.
Bugüne nasipmiş.
Geç olsun güç olmasın derler ya.
Ne yapacak?
Aynen,
Değil mi?
Her şey nasipse neyse o
aynen.
Evet.
oluyor.
Hayır.
Bakın ne kadar güzel alışverişler yapmışsınız. Ne güzel gezmişsiniz. Biz Emel annemde nişan, nikah, düğün şeylerine alışveriş yaptık.
Gene biz yapmıştık onları beraber.
Ben amca amca oluyorum ya. Ben istedim Emel'e. Aman bir hazırlanmış, bir süslenmiş nikah kıyafetlerini. Dayı diye seslendi mağazaya. Ben de dışarıdayım, içeri girdim. Emel'e koşuyorum diye aynaya koşayım. Ayna başımı yıkacak. Yani. Hiç unutamıyorum bunu Emel'ciğim. <laughs> Bunları yaşadık yani.
Böyle girintisi vardı. Ben burada giyindim. Dayım orada aynadan orada diye.
Dayı diye bağırınca ben de bir
Ah, kıyamam.
Karşıya kadar.
koştum ama aynaya koştum.
Bravo.
O ayna başıma inecekti.
Heyecanlısın da ondan biraz heyecan yapıyorsun.
Evet, evet. Bunlar benim, ben amcasıyım, dayısıyım. Ne kadar güzel bir şey.
Ya.
Amca dayı olmak kimseye nasip olmaz. Bak bunlara nasip oldu.
Evet, doğru, doğru.
Amca dayı ikisi bir arada. <laughs>
Evet.
Canım dayım Ahmet'im ben.
Evet.
Çocuklar.
Nasıl olsa gider.
Sade içiyor musunuz?
Bu havada nasıl olsa gider diye nişan havası.
Nasıl olsa gidersin.
Önemli olan Tayfun'unki.
Herkes ayrı ayrı oldu.
Evet, önemli.
Tayfun'cum.
Annem içemez. Evet.
Heyecanlı mısın bu konuda?
Çok.
Ben de heyecanlıyım.
Ne soruyor?
Hiçbir haberi yok.
Kaç kişi alıyor?
4 kişi alıyor değil mi?
Şey mi? Erkek tarafı mı getiriyormuş?
Erkek tarafı getiriyormuş. Sence?
Az şeker yaparız o zaman, içsin ya. Şeyi ayrı mı yapalım? Cezvede.
Onu düşündüm ben.
Evet, sen onu cezvede yap. Sen içine istediğin gibi şeyler koy. Böyle içinden geçirdiğin. Kızım bir daha istesen geçiremezsin, yediremezsin.
Abla merak etme, yalnız değilsin bu yolda. Yardımcın yanında.
Kız biz yapamadık, bari sen yap. Gel gel.
<laughs> Ne yapmam gerekiyor?
Gel az Şimdi sen suikast yapacağımız için sessiz durman gerekiyor.
Ay,
Şu an bizden yanasın, tamam mı?
Ay çok oldu suyu.
Bir daha elimize geçmez o fırsat.
Elimizde kalmasın da.
Şimdi suyunu koydum.
Sakin, stresten.
Ne oluyor ya? Şunu yıkayayım mı? Şunu yıkayayım.
Sen şuradan çay kaşığı vereyim. O çok gelebilir mi? Al sen çay kaşığıyla. Elleme kaşığı. Gel şeyler koyacağız ya, daha bu lazım sana. Gel yavrum gel.
Onu mı koyayım?
Canım Tayfun'cum, yani eski iş arkadaşım olarak çok özür diliyorum ama ben kocama yapamadım, sana yapacağım. Nerede? Hani tuz.
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyor o zaman? Kız hevesli olacağız. Şuradan tuz, azıcık karabiber, azıcık şeker. Zaten küçük fincan verdik.
Karabiber koymayalım ya.
Minnak koy ya. Bir şey olmaz. Tarçın marçın al.
Koy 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 koy. Koy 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 koy. Doldur. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Doldur.
Sular nerede? Çeşme kullanılıyor mu?
Yok, kullanılmıyor.
Sen ver bana.
Şurada var.
İçerken ben bunları doldururum.
Tamam.
Sen şeyini hazırla.
Orada devam var suyu. Başka?
Tuz, şeker, karabiber yeter.
Yeter ya abla.
Abartmadan.
Körü dediniz, aklım körü de kaldı.
Yok artık yapmayın ya.
Aa, vallahi mı? Vereyim mi?
Ay körü mü? Durun yapmayın bakın.
Öh diye kusuyormuş.
Bak nişanı kutlamadan geri gider.
Güzel gün hastanede geçirmeyin. Belirtim yok. Baksana gözlüklerime ya.
Çok güzelsin maşallah var. Arkadaşlar görümcemiz.
Evet, ben oyum.
Görümcemiz yalnız ben. Ben de baldız oluyorum.
Evet.
Yani olsun. Biz böyle
Güzel bağlı.
heyecanlı.
Ay ben de çok heyecanlıyım.
Bir tek Hüsnü abla heyecanlı değil.
En rahat. 4 tane yine, 4 tane koydun yine ablacığım.
<laughs> Ve ben.
Tamam.
Ben güzel koydum.
Video çekiyoruz.
Anne gel.
Geldim. Kıza zorla suikast yaptırıyorsun.
Heyecanlı mısın canım?
Evet. Ama Füsun ablam var ya. Artık rahatladım ben.
Ha, koy artık günah.
Ha evet.
O kadar değil.
Ben Füsun ablam olduğu için rahatladım diye hiç kasmıyorum.
Efendim? Yok yok.
Daha oynuyorum bile. Oh.
Ben burada. Kafalar güzel.
Kafalar güzel.
Özel geliyor bak. Özel. Hadi bakalım.
Ama Füsun özel getirdi. Tepsisi fincanı ayrıymış o. Koy sen masaya koy.
İyi mi kız?
Koy.
Olur inşallah.
Ne var ki gözde?
Bu kadar biliyor, belli ettiniz artık, belli etmeyeceksiniz.
Ne var ki gözde? Hadi oğlum bakayım.
Bu adet olmuş.
Yok bir şey.
O da biliyor, bilmiyor musun sanki?
Bak ne diyeceğim, üç kulvala bir elham oku iç, hiçbir şey olmaz.
Bekleyince bir şey değişmeyecek zaten. Zehirlenmeyeceğine göre. Sıcakmış biraz soğusun.
Oh, şifa olsun.
Yenisini getirin artık. Bu normal mi?
Yok yok daha.
Normal mi? Cadı var ya, suyu da tuzlu yapacaktı üstüne içsin diye. <laughs>
Hadi bakayım hızlı hızlı.
Bitirecek mi?
Tabii.
İçecek mi hepsini?
Tabii.
Tadına bakmıyor ya, ben de koyuyorum.
Hayır şu an değil yani normalde.
Bakayım ya, en bakayım. Vallahi seni cadılar valla. Bengi sonunda niyeti yok.
Sağ olsun diyor. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Hayırlısı olsun.
Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Bengisu'yu oğlumuz Tayfun için istiyoruz. Sizler ne dersiniz?
Gençlere soralım. Ne dersiniz? Birbirinizi seviyorsunuz değil mi? Bize evet demek düşer. Biz de kızımızı sizlere verdik.
Sağ olun.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin inşallah.
Çabuk verdin ya dayı.
Çok yaşa.
Hayırlı olsun inşallah.
Sorduk onu. Sorduk tamam çabucak oldu bu iş. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşmüşler, görüşmüşler, konuşmuşlar, birbirlerini sevmişler. Bize bir yüzük takmak düşüyor. Allah ömürlerinin sonlarına kadar mutluluk, saadet, sevgi versin inşallah.
Amin.
Bizim yaşları görsünler, bizim 58 yılları aşsınlar inşallah.
Amin.
Çocuklar siz birbirinize takın, kesmek bizden. Hani alkış?
Önce saat takılmayacak mı?
Hani alkış? Yıkılıyor, yıkılıyor. Hadi alkış bu gençleri.
İki yüzüm saat olacak.
Kesiyorum.
Evet.
Allah mesut versin.
Hadi bakalım. Kesmiyor. Kesmiyor.
Yani niye kesmiyor ya?
Kesmiyor, kesmiyor.
Çocuklara dağıtacaktım ben bunu. Ha, şuradan da alalım.
Yani tamam. Tamam.
Bunları parçalayıp dağıtıver.
Tamam.
Kim var burada bekar? Kızlar var iki tane.
Yutacağım demeyin.
An itibariyle ne yaptık?
Ne yaptık?
Yüzükler takıldı.
Burada erken verdik.
Ay evet. Olsun, beni geç vereceklermiş.
Ya ben azıcık nazlansınlar istemiştim ama.
Ben de yaparız onu.
Hiç vermeyiz. Direkt göndeririz.
Abo kız kalmayayım da o kadar da değil. <laughs> Bu gece zaten kalacağım yok.
Ben yapamadım. Her şeyi size yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Benimkini de gerçekten kimyon falan yardıralım. O ben şey karışım yapacağım.
Evet, yapabiliriz. Olabilir. Bak şey güzeldi.
Kahvenin içine.
Zencefil, zerdeçal orada gözüme çok ilişti.
Hı hı.
Aslında onlar da olabilirdi.
Hı hı. Yani bu farklı tatlar.
<laughs> Suikastlarımızı bir sonraki denemeleri istiyoruz.
Biraz hızlı verildin <laughs> abla.
Evet. Biz bir üçlü çekilelim mi?
Tabii.
Hadi.
Level atladım.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver.